Bugünkü video içeriğimiz ateist birisiyle sevgili olur muydunuz? Kişiye saygı duyar mıydınız? Ailenizin tepkisi ne olurdu? Cevapları hep birlikte izleyelim. Öyleyse hemen videoya geçelim. Anneniz bu duruma ne der?
Annem bu duruma <laughs> asla iyi bakmıyor. Annem vazgeçebilir yani benden.
Ben olurdum, oldu da.
Olurdum abi. Hiçbir şeye inanmayan biriyle bence gayet güzel olurdu. Hiçbir şeyi çünkü sorgulamıyorsun. Ne din var arada, ne dinine göre bir şey yapıyorsun. Herhangi bir inancın yok yani. Bu güzel bir şey bence.
Ateist bir kediyle ilişki yaşar mıydın? Yaşamazmış.
İnsanları dinine, mezhebine göre yargılayamayız ki. Olurdum herhalde, bilmiyorum. Böyle, böyle bir şey başıma gelmedi ama.
Peki evlenir miydiniz?
Evlenirdim. Sevgili oluyorsam niye evlenmeyeyim? Evlenirdim.
Peki aileniz bu duruma nasıl tepki verirdi?
Yani insanı dediğim gibi mezhebine göre yargılayan bir aile değiliz. Hani benim ateist de, Alevi de, o da bu da şu da arkadaşlarım var. Yanlış söyledim biraz ama olsun. <laughs> Yani bilmiyorum.
Evet, sorun yok.
Böyle bir şey yaşamadığım için çok bir şey söyleyemem ama herhalde bir şey demezlerdi ya.
Olmazdım. Yani şimdi benim dini görüşlerime karşı e, ama onunla bir konuşma halinde bulunurdum. Ya onu düzeltmeye çalışırdım. Kendi dinime çekmeye çalışırdım. Olmuyorsa arkadaş olarak kalırdım. Ama onun görüşlerine de saygı duyardım.
Bu şekilde yani saygı duyardım diyorsun.
Evet.
Peki konuştuğun, sevgili olduğun birisi <laughs> çok böyle kör kütük aşık olduğun, sonradan ateist çıksaydı tepki ne olurdu?
Yani baga girerdim, böyle kalırdım, hiçbir şey yapamazdım. <laughs> Ondan sonra herhalde yani dediğim gibi tekrardan uğraşırdım. Ama üzülürdüm de bir yandan. Sonra neden olduğunu araştırırdım. Onunla beraber bir araştırma içerisine girerdim herhalde. Bu şekilde yapardım yani. Başka.
Yani ne kadar sevsem de e, öyle olduktan sonra vaz mı geçerdim?
Yani bazı şeyler sevginin önüne de geçer. Bazı şeyler de geçmez. Yani benim dini görüşüm sevgimin önüne de geçer. Bu şekilde. Ya uğraşırdım diyeyim ben size.
Anladım.
Evet.
Tamam, çok sağ olasın, teşekkür ediyoruz. Ateist birisiyle sevgili olur muydun?
Olurum. Çünkü herkesin kendi inancı o. Beni ilgilendirmez yani, ben kalbine bakarım. Beni seviyorsa, bana saygı duyuyorsa ben de ona saygı duyarım yani.
Saygı duyuyorum.
O yüzden benim için fark etmez.
Peki anneniz bu duruma ne der?
<laughs> Annem bu duruma <laughs> asla iyi bakmıyor. Annem vazgeçebilir yani benden. O yüzden bir şey diyemiyorum.
Oradan sen onu söyleyince böyle bir kaşını havaya kaldırdı da.
Evet, o öyle. Sevmiyor onları ama benim için hiç fark etmez yani. Bana saygı duyuyorsa, beni seviyorsa saygı duyarım yani. Neden saygı duymayayım ki? Herkesin kendi inancı.
Tabii çok doğru.
Öyle.
Peki siz efendim?
Hayır. <chuckles> Asla.
Olmaz.
Ben ayrımcıyım.
Öyle mi?
Ben asla ayrımcılık yapmam.
Ayrımcıyım.
Yani herkesin ortak kararı var, değil mi?
Tabii.
Yani doğru olan bir şey varsa tek. Bunun yan yolu yoktur. Hepsi ana yola gittiği için yan yoldan da gitsen ana yola gideceksin. O yüzden sapıtmaya <laughs> gerek yok. Direkt kestirmeden düzden gitsen, sağ sol virajı kullanma. En mantıklısı bu bence.
Anladım abla.
Herkesin kendi inancı. Yani sen Müslümansın diye başkası da Müslüman olmak zorunda değil bence. Sana saygı duyuyorsa, kalbi güzelse gerisi önemli değil.
Saygı duyuyor evet, ama biz bir Müslüman ülkesi olarak elin Hristiyanı gelip burada Müslüman oluyorsa bence biz de bir Müslüman olarak bunu yapmamız gerekir, değil mi? Yani örnek olmamız gerekiyor bence.
Tabii biz her görüşe saygı duyuyoruz. Çok teşekkür Birisiyle sevgili olur muydun?
Aynen.
Olurdum abi. Hiçbir şeye inanmayan biriyle bence gayet güzel olurdu.
Öyle.
Daha rahat olurdun diye düşünüyorum. Hiçbir şeyi çünkü sorgulamıyorsun. Ne din var arada, ne dinine göre bir şey yapıyorsun. Herhangi bir inancın yok yani. Bu güzel bir şey bence.
Peki o kişiyle evlenir miydin?
Bunun için bir annemi arayayım ya ben. <laughs> Ya hiç bilmiyorum.
Evet, bekliyorum.
İnsanı inancı yüzünden hiçbir zaman yargılamam. Fakat aynı zamanda saygı da duyması gerekiyor diye düşünüyorum benim inançlarıma. Ben nasıl ona e, saygı duyabiliyorsam, onun da bir saygı duyuyorsa, arada da duygular varsa neden olmasın diye düşünüyorum ben.
Peki e, şunu yapar mıydın? E, kendi dinini ona anlatıp e, Mü- Müslümanlığa çekmeye çalışır mıydın?
Abi Allah katında büyük sevabı var. Tabii ki de yapardım.
Yapar mıydın, değil mi?
Yapardım.
Tamamdır. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tabii ki de ya. Bana olanın insanlığı önemli. Hani e, din Allah'la kul arasındadır. Buna inanan bir insanım. O yüzden yani bana karşı davranışları, tutumları daha çok önemli.
Peki o kişiyle evlenir miydiniz?
Aynen evlenirdim.
E, ailenizin tepkisi ne olurdu böyle?
E tabii ilk başta olumlu karşılamayacaklar ama ya ilerleyen zamanlarda bu ön yargı kırıl- kırılacak çünkü hani belli bir yere kadar artık dinle bu iş hemhal olacak. Belli bir yerden sonra artık insanlığına bakacaklar diye düşünüyorum yani.
E, peki son olarak şunu soracağım. E, ona Müslümanlığı anlatır mıydınız? Hani onu kendinize çekmeye çalışır mıydınız ya da sadece anlatıp bilgilendirir miydiniz?
Yani arayan kendisi bulur aslında hani eğer öyle bir şey bir talebi olursa eğer tabii ki de anlatırım. Ama olmazsa da kendi haline bırakmayı tercih ederim.
Bu şekilde diyorsun.
Aynen öyle.
Tamamdır. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Olurum. Görüş önemli değil yani.
Sevsin yeter.
Aşk için. Sevgi önemli.
Peki o kişiyle evlenir miydin?
Evlenirdim.
Peki ailen tepkisi ne olurdu böyle?
Biraz tepki gösterirlerdi ama bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Evlenir miydin sen?
Evlenirdim ben de. Aynen.
Peki senin ailen nasıl karşılardı?
Benim ailem biraz sıkıntılı karşılardı. Bizimkiler biraz baba hacı benim.
Aha.
Ama yani ben istedikten sonra engel olamazlar. O şekilde.
Tarafını çekme gibi bir eylemde bulunur muydun? Hani Müslüman yapar mıydın ya da düşünür müydün?
Anlatırdım abi.
Aha.
İsterse olurdu, istemezse olmazdı. Zorlamaya gerek yok. Dinde zorlama yoktur zaten.
Aynen.
Bu şekilde.
Evlenirdim abi. Onlar da kötü karşılar ama yani insan olduktan sonra pek bir önemi yok her şey. Sevdikten sonra sıkıntı yok.
Peki sen e, aynı şekilde onu anlatır mıydın?
Tabii ki her şeyi anlatırım ama o ona kalmış bir şey. Ke- Şahsi görüş yani.
İşte ateist bir kediyle ilişki yaşar mıydın?
Yaşamazmış.
Olurum abi. Tabii ki de canım.
Peki o kişiyle evlenir miydin?
Evlenirdim abi.
Ailen tepki verirdi bu duruma.
Ailem tepki vermez de benim görüşlerime saygı duyarlar onlar.
Videoyu paylaşmamızda sıkıntı yok değil mi?
Yok abi, önemli değil.
Tamam. Ateist birisiyle sevgili olur muydun?
Olurdum. Neden olurdum? Ee, bilmem, olurdum. Oldu da.
Oldu mu?
Evet.
Yani saygı duyuyorum diyorsun, doğru mu?
Duyuyorum.
Peki ateist birisiyle evlenir miydin?
Ben evlenirdim ama <laughs> annemler vermez.
Öyle. <laughs> Bir sonraki soru da şuydu zaten. Ailenizin bu olaya tepkisi ne olurdu?
Ailem çok hoş bakmıyor. Yani öyle düşünüyorlar. O kadar.
Peki e, siz bu kişiyi e, Müslüman yapmak ister miydiniz? Yani ona dini anlatır mıydınız? Böyle bir istek olur muydu sizden yana?
Yani olurdu herhalde.
Yani çünkü çok seviyorsunuz. Hani ateist ama diğer yandan da vazgeçmek istemiyorsunuz.
Yani olurdu, olmasını isterdim. Çok seviyorsam eğer. Yani <laughs> aynen, birazcık öyle olurdu.
Sevmiyorsam yolu ver.
Sevmiyorsam sevmiyor. Öyle.
<laughs> Öyle. Tamam, çok sağ ol Tuğba, teşekkür ederim.